Evet, herkese selamlar arkadaşlar, ben Delta. Bugün sizinle birlikte farklı bir şey deneyeceğiz. Öğretici deathrun oynayacağız arkadaşlar. Yani Deathrun'da iyi bir hıza kavuşmak için neler gerekli onu göstereceğim bilmeyen arkadaşlarımız için. Şimdi arkadaşlar öncelikle Deathrun biliyorsunuz tamamen F P S'çi. F P S'iniz ne kadar yüksek olursa o kadar iyi olur. O yüzden F P S'ten başlayalım. Şimdi e, öncelikle F P S altmıştan yukarı çıkmayan arkadaşlar varsa videonun e, altında olan açıklama linkinde olan F P S'i altmıştan yukarı yapma diye bir video var. Onu izleyerek F P S'ini daha çok hani yüzden yüz ve üstüne yapabilirler. Şimdi alttaki dediğim videoyu yaptıktan sonra arkadaşlar oyuna geliyorsunuz. Önce C L S Show F P S bir yazıyorsunuz, tamam mı? Bu Netcraft bir değil. Bu Deathrun'da F P S'inizi düşürür. Bunu, bunu boş verin. Sadece C L S Show F P S bir kullanıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonracıma F P S'imize, e, ne kadar istiyorsanız, ben sınırsız olsun istiyorsanız böyle rastgele sayı yapıp Steam kullanıcıları için anlatıyorum şu an. F P S Override bir yaptığınız zaman da bu iş çözülmüş oluyor. Ama benim Steam'im yok diyorsanız arkadaşlar, bu arada Steam kullanıcıları için şunu da kapatmayı unutmayın. Bunu kapatmazsanız F P S'iniz gene altmışa takılı kalır. Ee, şimdi non Steam için anlatırsak F P S Max işte kaç yazdıysak F P S alt R modem, gene ona da sallıyorsun bir şeyler. Developer bir yaptığınız zaman F P S e, non Steam'de yükseliyor arkadaşlar. Şimdi bunu yaptıktan sonra ikinci adım. F P S'iniz yükseldi ama oyunda hala droplar var ekrandaki yazılar yüzünden. Şimdi ben bu kodu zaten aşağıya atacağım. Diyoruz ki bind C diyoruz. H U D draw sıfır. Yani diyoruz ki C'ye bastığım zaman ekrandaki bütün yazıları kapat. Sonra bind V H U D draw bir yapıyoruz. Buna ne demek? V'ye bastığım zaman ekrandaki her şeyi aç. Bunu da adam öldürmeye gideceğimiz zaman kullanacağız. Şimdi görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, e, şu an beş yüz hatta altı yüze bile çıkıyor neredeyse. Ama ekranı açtığım zaman üç yüze falan iki yüze bile düştü oluyor. Ekranı kapatın beş yüz. Yani bunun avantajı bu. Şimdi gençler F P S taktiklerini yaptıktan sonra geçelim hızlanma çeşitlerine. Şimdi bir sürü hızlanma çeşidi var. Biri base'te bu şekilde hızlanarak yapabilirsiniz. Hani şu şekilde bak. sekiz çiziyorum abi. Şu an anlatacağım nasıl yapıldığını. Sadece hızını gösteriyorum. Ne kadar yükselebileceğinizi gösteriyorum. Bakın şu an bin altı yüz hızım falan vardı. Ama düştüm. Sonra işte ma-, e, mouse çevirerek hızlanma var. Sadece A tuşuna basıyorum şu an. Bir de space'e basıyorum ve mouse'umu çeviriyorum şu an. Görmüş olduğunuz gibi. Bu zor biraz. E, bu sadece hızlı bir başlangıç yapmak için şu şekilde kullanabilirsiniz. Hani en fazla bu. Yoksa base'te bir saat böyle döneyim olayı yok yani, saçma olur. Diğer yöntem ise bildiğiniz gibi strafe atma arkadaşlar. Şu an hani strafe atarak gidiyorum. Bakın. Yani hızım bine geldi bile bak. Strafe attım. Hem hızlı bir şekilde gittim. Hem de hızım bine çıktı yani. Bakın görmüş olduğunuz gibi şu an strafe atıyorum. bin.
Ben niye hep böyle yerlere takılıyorum abi? Onu anlamıyorum. Bir dakika, bir çözmeye çalışacağım orayı. Ben niye takılıyorum oraya? Neyse. Ee, şimdi anlatayım e, nasıl yapıldıklarını. Şimdi arkadaşlar mouse'un A tuşuna, şey mouse'un A tuşu ne ya? Klavyenin space tuşuna A tuşuna basıyorum bu şekilde. Ve sadece mouse'umu döndürüyorum. He, bu arada anlatmayı unuttum. Sensitivity arkadaşlar mutlaka yüksek oynayın. Bakın public'te ne kadar düşürebiliyorsanız düşürün. Ama Deathrun'da ne kadar yükseltebiliyorsanız yükseltin ama kontrol dışı da olmasın yani. Böyle bir çevirdiğiniz zaman hani kaybolmayın mapta. Şimdi bak A'ya basıyorum. Mouse'umu çok stabil bir hızla çeviriyorum bak. Hızlı yaparsanız e, nasıl söyleyeyim size, deneyelim, hızlı yapmayı deneyin. Hızlı yaparsanız daha iyi olur. Ama stabil bir şekilde çevirmek daha iyi çünkü nereye gittiğimizi görelim. Mesela şöyle yaptığınız zaman e, duvara da çarpabilirsiniz, toslayabilirsiniz. Bunun mantığı böyle böyle dönerek hızlı bir başlangıç yapabilirsiniz. Hızlı başlangıç değil de en azından hani ben hız seviyorum, hız tutkunları varsa onlar. İkincisi ise e, sekiz çizmek arkadaşlar. Şimdi bakın. Bakın D'ye basarak çapraz gidiyorum, tamam mı? D'ye basarak çapraz gidiyorum. Tam dönerken A'ya basıyorum. Çapraz geldim, tam dönerken D'ye. Çaprazdayım A'ya. Çaprazdayım D'ye. Çaprazdayım A. Tam dönerken nereye dönüyorsam o tuşa basıyorum. Yani tam döndüğüm anda basmam lazım. Ben döndüğüm anda basmazsam, yani mesela geldim ya, böyle olur bak. Bak geldim. Böyle gittim. Geç bastım. Böyle yerimde sayıkladım. Yani anında basmanız lazım arkadaşlar. Geç basarsanız sıkıntı olur. Ee, geldim. D'ye bastım. A'ya bastım. A'dayım hala. D'ye geldim. D'deyim hala. A'ya geldim. Ya bu sekiz çizerek. Yani base'te bu şekilde sekiz çizerek de hızlanabilirsiniz ki bu e, az önceki gösterdiğime göre daha uygun bir teknik. Hani mesela bu ne işinize yarar? Mesela bak Kosova'da şöyle bir işinize yarar bu. Örnek veriyorum. Şimdi geldik şöyle, tamam mı? Yapabilirsem. Evet, yaptım şu an. Şu an yaptım abi. Şimdi arkadaşlar meraklı arkadaşlar olduğu için ben bunu yapana kadar bir hemen şöyle şey yapayım. Hemen göstereyim size nasıl yapıldığına dair. Şey aman ne yapacağıma dair. Şu an hızımız bin kaç? bin altı yüz. bin yedi yüzdeyiz. Ee, hop. bin altı yüzdeyiz hala. Daha fazla yükselemiyoruz çünkü F P S'imiz bin altı yüz yetecek kadar çıkıyor. Buradan direkt işte bunun üstüne atlayabilirsiniz. Hani gerekli bir şey mi? Bence değil. Ama siz gene de istiyorsanız yapabilirsiniz yani. Bu size kalmış bir şey. Bu arada ters bunny yapma taktikleri falan da var. Onlara da geçeceğim. Ee, onun yan bunny yapma taktiği var. Hani şu şekilde. Bu ne işinize yarar? Artistik hareket yani. Artistik yapmak istiyorsanız <laughs> yaparsınız.
Ee, strafe şekillerine geçelim. Şimdi arkadaşlar strafing olayını artık bilmeyen yok diye düşünüyorum. Bilmeyen varsa altta gösterdiğim, altta bir video daha olacak strafe atma ile ilgili. Onu da izleyebilirsiniz. Şimdi abi bir ağır strafe atma var, bir de hızlı strafe atma var. Önce ağırı göstereyim. Ağır arkadaşlar sizi zamandan kaybettirir ama hızdan fazla, yani daha çok hız yaparsınız. Nasıl? Bakın şu an geniş strafe atıyorum. Bayağı geniş atıyorum bakın. Bak bin sekiz yüz şey bin yüze çıktım ama zamandan kaybettim bakın. Tekrar geniş atıyorum. Devam ediyorum geniş atmaya şöyle. Tabii bu böyle bir alanda geniş atmak biraz şey, burada dar gerekiyor. Çünkü bu e, düz bir çizgi üstünde olduğumuz için, yani gittiğimiz yer çok kısa olduğu için e, nasıl takıldım ben orada ya? Şey gerekir, nasıl söylesem size. Dar bir strafe gerekir. Yani geniş strafe bu bak, böyle böyle, böyle geniş strafe atıyorsunuz abi. Şimdi benim gösterdiğim taktik de arkadaşlar, benim kullandığım taktik zaten. Ee, hızdan arkadaşlar birazcık düşük kalıyorsunuz ama zamandan acayip tasarruf yapıyorsunuz. Mesela nasıl? Bakın geldim başladım burada. Hemen hemen köşeye geldim bile bakın. Nasıl takıldım ben oraya ya? Çok saçma oldu. Bir dakika bir daha göstermem lazım. Şimdi ne? Şimdi yani bu ne derseniz arkadaşlar bakın şurada başladım dar strafe'imi atmaya ben. Dar strafe'imi atmaya başladım. Hızım gene bin. Ee, az önce bin iki yüzdü, şu an bin ama kısa bir süre içinde e, daha çok yol kat ettim. Yani bu ne işinize yarar? Ben herkesten önce gitmek istiyorum diyorsanız, hız tutkunu değilseniz o kadar, ben sadece map'ı en önce bitireyim diyorsanız veya speedrun oynuyorsanız, hani map'ı en kısa sürede bitirmeye çalışıyorsanız gibi tarzında e, şeylerde kullanabilirsiniz. Ama e, genel olarak ben bunu kullanıyorum. Yani bu strafe'i kullanıyorum. Hani bu en iyisi bence. Bir de şimdi bunun kendi arasında dalları var. Bir de o dallara geçelim abi. Şöyle. Şimdi bir yuvarlak strafe var. Şimdi şu gösterdiğim. Bu yuvarlak strafe abi. Ben bunu fazla yapamıyorum. Hatta şöyle bir daha yapayım. Bakın görmüş olduğunuz gibi gene hızlanıyoruz. Bu yuvarlak atıyor. Yani ekranı yuvarlak bir biçimde döndürüyoruz. Onun dışında e, çapraz bir strafe var. Çapraz. Şu an çapraz atıyorum görmüş olduğunuz gibi. Yani ekranı çapraz bir şekilde sallıyorum. Şöyle. Onun dışında benim kullandığım gene yan strafe var. Direkt yan çiziyorsunuz. Mouse'u sadece sağa sol yapıyorsunuz. Yani köşeli möşeli falan değil. Bu benim de kullandığım taktik. Ya bu daha iyi oluyor. Nedense benim psikolojik olarak ben bunda kendimi daha iyi hissediyorum. Tabii en iyisi hangisi derseniz yuvarlak olan nedense daha çok hızlandırıyor insanları arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar bir de isterseniz şeye geçelim. Ee, direkt öğretici modunu bitirip artık adam vurmaya geç, geçe, geçelim mi bilmiyorum. Geçelim ya. Ee, o yüzden Deathrun Temple'a girelim. Hatta bunu bir kere bitireyim de öyle gireyim. Çünkü ben burada T olma ihtimalim çok yüksek olacak. O yüzden Temple dedim. Ee, şimdi abi hemen şöyle bir strafe'imizi atıyoruz. Hardcore strafe. Hop. Görmüş olduğunuz gibi kısa bir zamanda nerelerde geldim. Hop, devam ediyorum hala. Hala düşmedim. Hop, devam devam devam. Map'ı bitirmek üzereyim görmüş olduğunuz gibi. Yani takılmak hiçbir şeyin sonu değildir abi. Hiçbir şeyin başı da değildir. Neyse biz şöyle hemen şuradan devam ettik. Bakın kısa bir sürede Deathrun bitti şu an. Bitti yani. Yani bu kadar. Görmüş olduğunuz gibi strafe, hardcore strafe şekliyle bu şekilde kısa bir sürede bitirebiliyorsunuz. Ki benim bir tane videom var. Onu da aşağı koyacağım. Direkt Deathrun'da yani Kosova haritasına direkt buraya uçuyorum abi. Şuraya uçuyorum, oradan buraya geliyorum böyle. O da base'te az önceki yaptığım sekiz hız, sekizleme hızıyla, yani şu yaptığım hızla gidiyorum. Bakın buradan hızlı bir şekilde inmek istiyorsanız merdiveni hiç tutunmuyorsunuz. Aşağı düşmeden önce bir kere E'ye basıyorsunuz. Yani paraşüt açıyorsunuz bak. Hop. T olmadık, o yüzden bir round daha atabiliriz burada herhalde. Hop, çat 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 çat, yap bunny'yi birader, yap bunny'yi. Evet. Büyük bir alkış istiyorum. Gerçekten çok güzel yaptım. Alkış, alkış kızımı. Şimdi geldik buradan tekrardan. Evet, cümle kurmak istemiyorum. Çünkü kuracak cümle yok. Hani yarım saattir konuşuyoruz işte, böyle bitiriyoruz, böyle bitiriyoruz. Düştüğümüz yere bak abi. Hop. Buradan, buradan, buradan. Hoppala. Geldik, geldik. Bitirdik, bitirdik. Az kaldı, az kaldı. Çoğu gitti, azı kaldı abi. Mesela şurada hız kasıp direkt şuradan karşıya da geçebilirsiniz. Sonra buradan da direkt şuraya geçebilirsiniz. Ya bu size kalmış tamamen. Oyun zevkinize bağlı abi. Hop hop hop. Aç bakayım. Aç kapıyı biraderim. Aç kapıyı. Hop hop. Oo. Hop. Yapamadım. <laughs> Alt tuşuna basamadım. Hop. Alt tuşuna basamıyorum şu an. Alt tuşunu arıyorum hatta. Açar mısın? Teşekkür ederim. Hop. Bihu. Şimdi. Taktik aynı. Adam. Ne olmuş öyle lan adama? Bu arada biz hala T olmadık. Bu bizim için iyi bir şey abi. Bu sefer bir geniş strafe atarak gidelim bakalım. Hoppala. Hop. Geniş bana göre değil ya, alışamıyorum. La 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 la.
Go go go. Watch go watch go watch go watch go. Geldik bak, bitti. Deathrun bitti şu an bak. Yani çok hızlı bir şekilde Kosova haritasını bitiriyoruz. O ki Kosova haritası çok uzun şey bir harita. Tırman-, tırmanılması gereken bir harita, konuşamadım. Hop gel şöyle. Hop. Bak size bir kandırayım mı? Aa düşüyorum. Şakaydı tabii ki de. <laughs> Bunu niye yaptım ben de bilmiyorum. Yani sebebi neydi ki? <laughs> Yani sebebi neydi bunu yapmam? Gel abi hop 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 hop. Hop. Ve H iki O terörist olur. Şimdi H iki O'muzu da öldürelim abi. H iki O. Senin için geliyorum H iki O kardeş. Hop. Aa, şurada takılması çok güzel olacak da orada işte takılıyor ya. Yukarı doğru çıkıyoruz ya. Göt zoruyla geçtim. U, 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 u. Uçtuk abi şu an, yani diğer taraftayız yani. Aga be nasıl takıldım. Şurada birazcık hız kasmamız gerekiyor yoksa kurtaramayız. Hop hop. Uhu, hop kandırdım. Aç kapıyı. Ay. Evet abi, bu elden sonra videoyu bitireceğim çünkü öğretici kısmını çok uzun anlattım galiba, bilmiyorum, emin değilim. Yani video bayağı bir oldu, ananı satayım ölüyorduk az daha. Kaza yaptık. Bak geri geri bunny yapıyorum şu anda. Geri hızlanıyorum. Hop. Ya, T olmuşuz. Direkt bitirelim abi. üç kişi kalmış zaten. Birisi oynuyor, diğeri... O adam ne yapıyor? Mevlana. <laughs> Kardeş Mevlana'sın. Oo. Bakın abi size şöyle bir taktik göstereyim. Geri geri gittik. İleriye gidiyoruz. İleri ileri. Hop geri geri. Hop ileri ileri. Hop geri geri. Hop ileri ileri. Hop geri geri. Bu neydi işinize yarar? Ee, mesela bir adamla oylam, oyun, oynamak istiyorsanız öyle yarar. Bunu nasıl yapıyoruz? Gittik ya. D'ye bastık, S'ye bastım bak. D, S'ye bastım, geriye doğru gittim bakın. Ama bunun bir hareketi var. Onun nasıl mouse hareketi var. S, hop S, hop S ve S'ye bastıktan sonra hemen A. Hani geriye yöneldik ya bak. Geriye yöneldik hemen A. Ters tarafa doğru gidiyoruz. Bakın. Gittik, geriye yöneldik A'ya. Geriden gelirken de bakayım nasıl yapıyoruz. Sadece mouse çeviriyoruz. Bakın. Geldik şöyle, tamam mı? Sadece space tuşu var. Mouse'u çevirip A'ya basıyoruz. Bakın şöyle. Geldik şöyle hop A şey D pardon. Geldik hop A şey D ya. <laughs> Yani niye yanlış söylüyorum? Bakın dümdüz hızla gidiyorum. Mouse çevirdim. Bir kere A'ya bastım ve D'ye bastım. Galiba öyle bir şey yaptım. Dur bakayım.
Bakın şöyle geliyoruz buradan. Hop. Görmüş olduğunuz gibi hop. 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 Bu kadar. Neyse arkadaşlar, umarım yararlı bir video olmuştur. Yani beklediğiniz bir video diye tahmin ediyorum. Çünkü yorumlarda falan da görüyordum. Ee, inşallah işinize yarar. Ee, lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Çünkü bakın burada o kadar anlatmak için emek gösterdim. Bütün tecrübemi aktardım size. O yüzden bir like hak ediyorum bence. Ne dersiniz? Görüşmek üzere. Hoşça kalın.